Mesela zındık diye bir kelime vardır. Siz zındığı dinsiz zannedersiniz değil mi? Fıkıh sünneden bir okuyun şeyin. E, Seyyid Sabık'ın. Fıkıh sünnede bir zındık kısmını bir okuyun. Seyyid Sabık diyor ki zındık zahiren ve batınen Müslüman olan kişidir. Ama öldürülür. İttifakla. Sorgusuz sualsiz. Nasıl oluyor bu iş? Yerleşik görüşe aykırı görüş belirttiği için. Şeye bakın. Bugün Diyanet, Türkiye Diyanet Vakfı'nın İslam Ansiklopedisi var. Orada şey maddesini okuyun lütfen. İbn Kemal, Şeyhülislam İbn Kemal maddesini okuyun. Bu mesela şu para vakıfları vardır Osmanlılar'da. Para vakıfları şöyle işler. Siz gelirsiniz, borç almak istersiniz. Ben mesela vakfın yöneticisi, yöneticisiyim. 100 altın. 100 altın borca ihtiyacınız var. Padişah da ferman yayınlar. Onu 11 buçuktan fazla olmayacak. Yani yüzde on beşten fazla olmayacak. Ben de fermana uymak istiyorum. O der ki ne kadar? Onu on bir buçuk. Ha iyi tamam. İmzalar. O, aramızdaki konuştuklarımız yok ha ona göre tamam. Önce ne kadarını öğrendi ama sonra onu konuştuklarımızı unutun. Tamam unuttum. Ondan sonra şöyle diyelim ki bir genellikle bir kitap el yazması kitabı koyarlar. Şimdi 10 tane 100 tane altın bir yıl vadeli verildiği zaman geriye 115 altın ödemesi lazım ya. 100 altın borç senedi imzalanır. Bir de kefil alınır, rehin alınır. Ondan sonra da denir ki sana bu bardağı bedelini bir yıl sonra ödemen şartıyla 15 altına sattım der. O da aldım der. Şimdi bu adamın borcu 115 altına çıktı. Böyle para onun eline teslim edilmez. Diyecek ki bu bardağı vakfa hediye ettim diyecek. Vakıf bardak yani o kitap bu kitap vakfa hediye ettim diyecek. Kitap vakfa geri gidecek. Bu adam buradan 100 altında çıkacak, borcu 115 altın olacak. Orada Şeyhülislam İbni Kemal'in şöyle dediği yazılı. Kim ki buna faiz hilesidir derse kafir olur, katli vaciptir. Tabii evet evet işte zındık olur. Ama kafir olur diyor, katli vaciptir. Açın bakın. Hale buradaysa arşın burada.
Şimdi mesela şey kurmuşlar, emniyet sandığı diye bir banka kurmuşlar. Oraya bir tane işte şey kol saati değil de cep saati koymuşlar. Şimdi ben size kol saatiyle şey yapayım. Şöyle bir saat var. Birisi geliyor bin altın borç alıyor. Ona bu altın bu, bu saat yüz altına satılıyor. Şey sandığa bağışlıyor. Gidiyor. İkincisi geliyor 500 altın borç istiyor. Ona bu saat 50 altına satılıyor. Bağışlıyor 500 altın alıp gidiyor. Üçüncüsü geliyor 2600 istiyor. Ona da 200 altına satılıyor. Bağışlıyor şey yapıyor. Aynı sistem şu anda gidin Haliç ülkeler şeyinde var. Haliç'te var. Bir toplantıya katılmıştık. Mekke-i Mükerreme'de. Şey Körfez. Araplar Haliç diyor da. <laughs> Körfez ülkeleri evet. <laughs> Şimdi yanıldık. Şimdi Mekke'de bir toplantı yaptık. O da Hilton, Hilton Oteli'nde bir işte ekonomiyle ilgili kişiler. Şeyde Yusuf el Karadavi var. Duymuşsunuzdur adını. O orada birkaç tane bankanın adını. Bir de e, şey Kürt olan bir iyi bir dostum vardır orada. E, yok Karadağ neydi? Aslen Süleymaniye'dir. Süleymaniye'lidir. Neydi? Ne Kara, neyse şu anda ismini tam olarak unuttum ama ondan beraber Avrupa'da bazı kuruluşlara danışmanlık yapıyoruz şu anda. Şimdi e, o dedi ki o toplantıda e, şey e, ya dedi Yusuf Kardavi'ye dedi. Ya dedi ben geçen de dedi senin şey yaptığın o danışmanlık yaptığın bankaya gittim dedi şeyde Katar'da. Bir depoya koymuşlar demir. O demiri akşama kadar o depodan belki 100 kişiye satıyorlar. Birisine 1 milyon dolara satıyorlar. Öbürüne 2 milyon dolara, öbürüne 3 milyon dolara, birisine 500 bin dolara, birisine 10 bin dolara. Demir aynı demir. Al satla faiz ne kadar faize gerekiyorsa o kadar alıp alıp satıyorlar. Yani benim 1, 1 milyon dolara ihtiyacım varsa onu bana 1 milyon 100 bin dolara veresiye satıyor bir yıl vadeli. Hadi senden peşin 1 milyon dolara satın alayım diyor. Öbürüne başka dedi ki ya bu faiz değildir de nedir dedi yani. Allah aşkına kimi kandırıyorsunuz dedi. Yusuf Kardavi'nin ağzı açılmadı. Hiç sesini çıkarmadı. Dolayısıyla bu tür şeyler var.
Ama buna bu, bunu tutup da İmam Şafii'ye mal etmek bazıları mal ediyor. Öyle diyorlar. İmam Şafii'ye göre böyledir. Evet bakarsanız Şafii fıkhına bu var. Efendim bu alışveriştir. Almış satmış işte zahiren bu tamamdır. Bunu İmam Şafii'nin söylemesi mümkün değil. Bunu Ebu Hanife de söylemez. Bunu hiçbirisi söylemez. Çünkü Allahü Teala bu konuda şey Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde çok nettir burada. Alım satım, faizin alım satım görüntüsü altına sokulmaması için çok sayıda hadis-i şerif vardır.